Ders nasıl çalışılır? Bundan bahsedelim canlar. Bir kere canlar ders çalışırken sıkılmamanız çok önemli. En büyük etken sıkılmak. Ders çalışırken en büyük etken ne? Sıkılmak. Sıkıldığın zaman ders çalışasınız gelmiyor değil mi? Ders çalışma masanıza bir oturabilmeniz lazım. En büyük şey oturabilmeniz lazım. Masaya oturduğunuzda her şey biter. Ama masaya oturamayan kişi ders çalışabilir mi? Masaya oturmazsan ders çalışabilir misin? Çalışamazsın değil mi? En önemli etken masaya oturabilmektir. Masaya oturduğun zaman derse başlıyorsun. İkincisi ise o masada kalabilmek. O masada kalabilmek için şartlarımız var. Nedir? Birincisi masamız düzgün olacak. Temiz olacak değil mi? Masamız düzgün olmazsa, temiz olmazsa, düzenli olmazsa o da yine ders çalışmak ister miyiz? İstemeyiz. Masamızda oyuncak bulunursa, dikkatimizi dağıtacak şeyler bulunursa yine ders çalışmak istemeyiz değil mi? Masamız düzgün olacak, temiz olacak ve masamızda temel ihtiyaçlarımızı karşılayacak her şey olacak. Ne mesela? Ders çalışırken bir insanın ne ihtiyacı var? Kitaba, deftere, kaleme, eğer ki Zoom'dan giriyorsan bir Zoom'la ilgili bir cihaza ihtiyacın var değil mi? Evet, bunlara ihtiyacı var. Peki bunun dışında neye ihtiyacım var? Bunun dışında neye ihtiyacımız var? Konuşmak isteyen var mı? Evet, Fatma. Fatma.
Öğretmenim suya ihtiyacımız var.
İşte bu su. En temel malzemelerden bir tanesi sudur değil mi? Başka? İrem, başka neye ihtiyacımız var?
Motivasyon.
Motivasyona ihtiyacımız var. Kendimizi motive edecek bir sözle masaya oturmamız lazım. Mesela şunu dememiz lazım. Ben iki saat ders çalışacağım. Bu iki saat boyunca hiç kalkacak mıyım? Hayır, molalar dışında asla kalkmayacağım. Masadan beni hiçbir şey kaldıramaz diye kendi kendinize söz vermeniz lazım. Peki, başka neye ihtiyacımız var? Hamza.
Rahatsız edecek kişi olmayacak.
Ne olmayacak? Duyamadım.
Rahatsız eden kişi olmayacak. Yani tek olacağız hocam.
Evet. Tek o, tek de olabilirsiniz.
Öğretmenim
O e, kişiye göre değişebiliyor ama tek olsanız daha iyi oluyor. Elifçim, başka neye ihtiyacımız? Elif verir.
Öğretmenim soruları çözerken daha rahat çözmemiz için, için bir tane de artıdan kağıt olması gerek.
Tabii ki e, bunlar zaten en başta olmamız, olması gereken şeyler.
Fazladan.
Toprak konusuna bakayım. Toprak bir şey söyleyecek. Toprak neye ihtiyacımız var?
silgi sonra post-it'ten küçük küçük bilgiler yazıyoruz.
Güzel, onlarla ihtiyacımız var. Ömer söylesin. Ömer neye ihtiyacımız var?
Hocam odağa, odaklanmaya.
Odaklanmaya, motive olmaya dedik. Evet, Nurettin.
Ben söyleyebilir miyim bir daha?
Nurettin konuşsun bir.
Sesin kapalı.
Dersi yaparken kafamızın başka yerlerde olmamasına lazım.
Tabii ki. Ee,
Odaklanmamız lazım.
Başka bir yere odaklanmamamız lazım ders çalışırken, değil mi? Peki şuna da ihtiyacımız olabilir mi? Ders çalışırken hani bazen kokular bizim ders çalışmamızı etkiliyor ya. Böyle boğuluyoruz bazen. İşte bu boğulmayı önlemek için dersimizde, ders çalışma masamızda küçük bir kolonya olsa olur mu?
Öğretmenim ben bir şey daha diyebilir miyim?
Tabii ki diyebilirsin.
Öğretmenim ışığa ihtiyacımız var.
Doğru ışığa ihtiyacımız var. Tabii ki ışığın doğru bir şekilde çok parlak yerde ders çalışamayız. Çok karanlık yerde de uykumuz gelir, değil mi? Peki en önemli şey unuttuk.
Hocam ben
En önemli şey henüz şimdi kimseden gelmedi. Melek Rabia.
Öğretmenim neden kameralarını kapatıyorlar?
Evet, kameralarımızı açacağız, seslerimizi kapatalım.
Hocam söyleyebilir miyim?
Sadece söz hakkı verdiğim konuşuyor.
Öğretmenim söyleyebilir
Sadece söz hakkı verdiğim konuşuyor. Geri kalanlar, kalanlar ellerini indiriyorlar. Evet, Melek Rabia bir şey söylüyor.
hocam ben ders çalışırken bununla çalışıyorum. Ee, bir saat sanıyorum da dört saat boyunca e, kesintisiz <laughs> çalışıyorum.
Tabii motive olmak için bununla çalışabiliriz. Türk Yılmaz sen ne diyeceksin? Sesin gelmiyor kuzum. Sesini alalım.
Öğretmenim neden kameraları kapatıyorlar?
Sesim geliyor mu hocam?
Toprakcığım izinsiz konuşmuyorsun.
Türk Yılmaz sesi gelmiyor.
Onu açıyorlar kamerasını arada. Evet. Türk Yılmaz bir daha konuş bakayım. Sesini alamadım.
Sesim geliyor mu hocam?
Geliyor şu anda.
Ders yaparken hocam sessiz bir ortama ihtiyacımız var.
Sessiz bir ortama ihtiyacımız var. En önemlisi. Ders çalışırken etrafta gereksiz bir ses olmamalı. Müzik dinlememeliyiz ders çalışırken. Yapılan en büyük yanlışlardan. En önemli şeyi söylemeyi unuttunuz ama ben söyleyeceğim. İndirelim elleri.
Hocam ben söyleyeyim.
Söyle Burak'cığım. Son kez sen söyle.
Hocam bence abur cubur ve e, içeceğe ihtiyacımız var.
Onlara da ihtiyacı var tabii ki. Bir mandalina olabilir.
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Evet Nurettin sen de söyle. Sonra ben söyleyeceğim.
Ses, öğretmenim ses çözerken yanımızda bir telefon veya bir alet olması lazım.
Aşağıdan su alabilir miyim?
Dakika tutmamız, tutmamız lazım.
Çok doğru. Şimdi ben söylüyorum. Ders çalışırken en önemli şeylerden bir tanesi plan yapmak. Ders çalışma planı yapmak. En önemli şey. Alıyorsunuz önünüze bir kağıt. Bakın bir kağıt alıyorsunuz. Ve başlıyorsunuz yazmaya. Ben bugün derste Türkçeden on soru atıyorum. Matematikten on beş soru. E, fen bilimlerinden yirmi soru. İşte yirmi dakika kitap okuma. Bunları bitireceğim. Bunları bitmeden ya işte fen bilimlerinden birinci üniteyi tekrar etmeden kalkmayacağım bu masadan. Kendinize hedef koyuyorsunuz. Günlük hedef. Bunları yapıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra şöyle yapıştırıyorsunuz hemen karşınıza.
Ve buna göre çalışıyorsunuz. Bu plan doğrultusunda çalışıyorsunuz. Bu plan bitmezse masadan kalkmıyorsunuz. En büyük kuralımız bu oluyor. O masadan hiçbir şekilde kalkmayacaksınız, tamam mı? Evet, alabilirsin Toprakçığım, suyunu alabilirsin tabii ki. Chatten yazabilirsiniz canlar. Konuşabilirsiniz chatten. E, chat açık. E, bir program oluşturuyoruz ve ona bağlı kalıyoruz. Çünkü sınavdan önce bir, gezi, bir gece önce çalışmak çok da akıllıca bir hareket değil. Bunun yerine hafta boyunca çalışabileceğin uygun zamanları planlıyoruz. Kendimize uygun bir program oluşturuyoruz ve bunca, bu kadar çok bilgiyi de sindirmemiz daha kolay oluyor, değil mi? Bu çok önemli. Şimdi ders çalışırken bedenin de zihnin içinde yemek lazım, değil mi? Yemek yediğin zaman da sağlıklı yiyecekler yiyorsun. Bizim zaten önceliğimiz nedir? Etütlerdeki zorunlu olan şey nedir? İçecektir, değil mi? İçecek zorunluluğumuz var etütlerimizde. Su getiriyorsunuz. İçecek bir şeyler getiriyorsunuz, değil mi? İçecek getirmek zorundasınız canlar. Şu anda mesela etütte bile ara verdikten sonra herkes içeceğini alsın. Bilenler getiriyorlar zaten. Türk Yılmaz getirmiş mesela. İçecek getiriyorsunuz, değil mi? İçecek zorunlu. Çünkü insanın ders çalışırken içeceğe ihtiyacı oluyor. Yiyecek, atıştırmak küçük bir şeylere ihtiyacı oluyor. Mandalina gibi ya da işte başka bir şey gibi. Ee, uyku. Bir diğer problem ise uyku. Vaktinde uyuyup vaktinde uyanmanız lazım. Uyku, uykunuz dağıldığı zaman, geç uyuduğunuzda ya da geç kalktığınızda büyük ders çalışmayla ilgili problemleriniz oluşuyor canlar. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de ders çalıştığınız zaman ara veriyoruz ya. Mola zorunludur canlar. Biz zaten Pomodoro, Pomodoro ve Feynman te- tekniklerini kullanıyoruz. Her ikisinde de mola zorunlu değil mi canlar? Mola vermek zorundasınız. on dakikada olsa mola vereceksiniz. Ve bu molada ne olacak? Kalkacaksınız, fiziksel hareket yapacaksınız. Evin içerisinde gezeceksiniz, tamam mı? Şöyle bir gezeceksiniz. Yürüyüş yapacaksınız. Duvarlara selam verin kimse olmasa bile. Deyin ki ben ders çalıştım, ders çalışmadan geliyorum. Anne babanıza gösterin ders çalıştığınızı, tamam mı? Ben ders çalışmadan çıktım. Geziyorsun evin içerisinde ders çalıştığın için. Dolaşıyorsun, şöyle bir nefes alıyorsun, bir balkona çıkıp geliyorsun. O zaman ne olmuş oluyor? Kendini daha iyi hissetmiş oluyorsun. Bir de rahat çalışma alanı seçiyorsun. Evindeki odan bir kütüphane gibi olması lazım. Havalandırması iyi olması lazım, ışıklandırması iyi olması lazım ve dikkatini e, çekmemesi lazım. Yani abartılı bir şekilde rahat da olmaması lazım. Çünkü birilerinin aksine çok rahat ortamlarda ders çalışamayız. Ömerciğim, çok rahat ortamlarda ders çalışamayız. Rahat olduğumuz yerlerde ders çalışamayız. Koltukta ders çalışabilir miyiz? Uykumuz gelir ya. Yatakta ders çalışabilir miyiz?
Hayır.
Yatakta. Masamızın başında olmamız lazım. Ya da bir köşede oturmamız lazım duvar dibinde.
Bakın ders çalışamazsınız. Rahatlıkla ders çalışamazsınız. Chatten yazabilirsiniz canlar. Ders çalışmayla ilgili fikirleri yazabilirsiniz. Dikkatinizi dağıtabilecek yedinci maddemiz. Her şeyden uzaklaşmamız lazım. Yani sen diyorsun ki ben bu listeye yazdım. Her şeyi yapacağım. Benim amacım bunu bitirmek. Bunu yaparken bütün beni engelleyebilecek her şeyden kurtulmam gerekiyor. İşte yanında mesela bilgisayardan derse gidiyorsun. Telefona o zaman ihtiyacın yok yanında. Telefonu getirmiyorsun. Oyunlarını getirmiyorsun. Sosyal medyayı getirmiyorsun yanında. Oyuncaklarını getirmiyorsun. Tamam mı? Ders çalışmak için gerekli materyalleri düzenliyorsun. Çünkü sürekli yerinden kalkıp oturursan, işte kalemin yanında olmazsa ekstra kağıtların, fosforlu kalemlerin, işte silgin, notların, kitapların, ihtiyaç duyabileceğin her şey elinde, elinin altında olması lazım. Çünkü ders esnasında kalkıp o eş, eşyayı aramak zorunda olmak senin dikkatini dağıtır. Bu yüzden bu dağıtma riskini ortadan kaldırmış olursun. Ee, ya kısa bir ara ver, verdiğinde yerinden kalkacaksın ya da tamamen çalışman bittiğinde kalkacaksın. En önemli şeylerden bir tanesi motivasyon, motivasyon diyoruz ya. Chatten de yazıyorsunuz motivasyon diye. Ee, en önemli şeylerden bir tanesi de canlar nedir? Zihnini, zihnini ve kalbini ders çalışmaya hazırlaman lazım. Zihnini bu oyalayan düşüncelerden kurtulman lazım. Mesela yapacak çok fazla işim mi var? Bunları bir kağıda yaz. İşte ben spora gidecektim, işte şu kişiyle şunu konuşacaktım, anneme bunu danışacaktım diye. Bunları bir kağıda yaz ve uzaklaştır zihninden. Uzaklaştır. Çünkü ders çalıştığın zaman zihnin bunlara takılı kalırsa ders çalışamazsın, konsantre olamazsın. Zihnimizi ve kalbimizi ders çalışmaya odaklandırmamız lazım. İşte zihnin arkadaşına yaptığın bir tartışmadaysa onu zihninden uzaklaştırman lazım. Ve bir taslak oluşturman lazım. Neye çalışacağına karar veremiyorsan çalışman gereken her şeyi bir kağıda yazıyorsun ve senin için en kolayından başlıyorsun. En kolay hangisiyse ondan başlıyorsun. Sonra adım adım sırasıyla diğerlerini yapmış oluyorsun. Çalışma yaparken işte okuma yöntemini kullanabilirsin. Okuyup sorgulama yöntemi. Önce okuyorsun, anlıyorsun, sonra önemli noktaları ezberleyip not alıyorsun. Birkaç gün sonra ya da bir, bir hafta sonra okurken aldığın notları e, önden, e, gözünün önünden geçiriyorsun. Bir de hatırlamanı sağlayacak kolay çözümler var. Hepinizin evinde bir duvar olsun canlar. Duvar istiyorum, duvar. Mesela benim arkamdaki gibi bir duvar. Duvar olsun. Küçük kağıtlara unutabileceğiniz dersteki önemli bilgileri yazıyorsunuz. Burası çok önemli. Derste unutabileceğiniz önemli bilgileri yazıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Çalışma duvarı bu size. Çalışma duvarı. Her akşam beş dakika duvarın önünde duruyorsunuz. Okuyorsunuz ve uyuyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece okuyorsun ve uyuyorsun. Tamam mı? En önemli şey bu. Kameralarımızı açalım. Derste olan arkadaşlarım lütfen kameralarımızı açalım. Yoksa dersten sizi uzaya fırlatacağım. Ben sizi uzaya fırlatmadan sizler gönül rızasıyla derste kameralarınızı açınız canlar. Tamam mı? Çünkü birazdan oyun oynayacağız. Oyunda kaç- kaçırmak istemezsiniz.
Evet, ellerimizi de indirelim, chatten yazabiliriz. Evet, hatırlamamızı kolaylaştıracak çözümler bulacağız. İşte bu bir duvar olabilir. Kodlama yapabilirsiniz. Mesela ben en çok sevdiğim yöntemlerden bir tanesi ele yazmak. Ele yazdığınız zaman unutamazsınız. Şemalar çizebilirsiniz. Molalar dediğim gibi çok önemli. Yürüyüş molası yapıyorsun, oyun zamanı yapıyorsun molalarda. Tekrar tekrar çalışman lazım. Bakın bir defa çalıştım bitti diye bir şey yok. Düzenli ve tekrarlı çalışman lazım. Tamam mı? Kaydı yapıyorum Emirhancığım. YouTube'da paylaşacağız biz bunu. Ee, sizin kayıt almanıza gerek yok. Tamam mı canım? Öğrendiğini tekrar edebilmek için notlar oluşturabilmen lazım. Mesela ne yapabilirsin? İngilizce'de en kolay yöntemlerden bir tanesi böyle arkalı önlü. Arkalı önlü. Mesela buraya İngilizce yazıyorsun. Buraya Türkçesini yazıyorsun. Yöntemlerden bir tanesi budur. Ya da fen bilimlerinden ee, ne yapabilirsin? Anlayamadığın kavramları buraya yazıyorsun. Arka tarafı da kavramların açıklamasını yazıyorsun. Tamam mı? Bu şekilde yöntemlerimiz var canlar. Böyle arkalı önlü kağıtlar yapabilirsiniz. Ya da işte ke-, kelime kutuları yapabilirsiniz. Bir diğer yöntem ise arkadaşlarınla çalış. Biz burada bunu çok fazla yapıyoruz canlar. Etütlerde arkadaşlarınızla birlikte çalışıyoruz. Şimdi şu anda burada gördüğünüz herkes aslında birbirinizle birlikte çalışıyorsunuz değil mi etütlerde? Etütleri mümkün mertebe kaçırmayın canlarım. Etütlerde arkadaşlarınıza bakıp da ders çalışma hevesini alın lütfen. Hastayken ders çalışmayla ilgili şunu söyleyeceğim. Hastayken ders çalışmayalım canlar. Dinlenelim. İyi olmaya çalışalım en kısa zamanda. Hatta hasta olmamaya çalışalım. Çünkü e, hasta olursak e, konuları kaçırırız. Biraz daha fazla çalışmak zorunda kalırız sonrasında. Elimizden geldiğince hastayken dinlenelim ve hızlıca kendimizi toparlamaya çalışalım. Okula bile gitmek zorunda değiliz hastayken. Tamam mı? Kendimizce şarkılar oluşturalım. Mesela biz derslerde dinliyoruz değil mi? Konularla ilgili şarkılar dinliyoruz. Çok da eğlenceli oluyor değil mi? İşte kendimizce bu şekilde şarkılar uyduracağız. İşte çılgınca gelebilir ama bu yöntem çok etkili bir yöntem. Cümleleri şarkı haline getirip bu şekilde öğrenmeye, hatırlamaya çalışacağız canlar. Ve en çok yapacağımız şey şu. Bol bol su içeceğiz. Çünkü su içmek beynin daha sağlıklı çalışmasına yardım eder. İşte kahve, enerji içeceği ya da kafein içecekler içmek yerine sadece su içiyoruz, tamam mı? Çünkü beynimizin yüzde yetmiş sekizi zaten sudan oluşuyor. Ee, notları ses kaydına alıyorsunuz. Bir yöntem daha. Oh çok güzel. Afiyet olsun Toprakçığım. Bir diğer yöntem de notları ses kaydına alıyoruz. Kendimiz notlarımızı sesimizle okuyoruz. Ses kaydına alıyoruz. Tamam mı? Ve sonra bunları dinliyoruz. Bu da çok güzel bir yöntem canlar. Tamam mı? Kendi kendinin öğretmeni olmak deniliyor buna. Ee, ders boyunca kullandığımız tek düze ses tonundansa böyle eğlenceli ses tonunda bile kayıtları alabiliriz canlar.
Şimdi A planının işe yaramadıysa B planına geçmesini bil. Mesela denemeler olacak. Biz hafta sonu deneme yapacağız. Deneme sonuçlarına göre baktığında işte diyelim ki netlerin belirli bir seviyede. Bu işe yaramıyor o zaman. Demek ki senin daha farklı, daha iyi bir çalışma yöntemi yapman lazım. İşine yaramayan bir çalışma stilinde ama ben hep böyle çalışırım ki diyerek ısrar etmene gerek yok. Senin için en doğru olan stili bulmak zaman alacak ama sana uygun olmayan şekillerde çalışmak hiçbir şey kazandırmaz. O yüzden kendi stilini bulup alışmaya bakacaksın. Tamam mı? Renkli kalemden yazarak, not çalışarak alabiliyorsunuz. Ses kaydı yaparak ders çalışabiliyorsunuz. Hareket ederek ders çalışabiliyorsun. Ama mutlaka çalışıyorsun. Bir de en önemli şeylerden bir tanesi daha. Tekrar et. Unutma. Tekrar ettiğin zaman mükemmel, mükemmelleşirsin. Tamam mı? Mükemmelleşirsin. Tekrar ettiğin zaman ne kadar çok tekrar edersen bilgiyi o kadar iyi öğrenmiş olursun. Bunu tartışacak bir yanı bile yok. Tamam mı? Ayrıca ders çalışmak aslında çok eğlenceli bir şey. Çoğu öğrenci için olabilecek en sıkıcı şey gibi düşünülebilir ama ders çalışmak onu sıkıcı görmediğin zaman, tamam mı? Tamamen eğlenceli oluyor. Sırf eğlence olsun diye oku. Çok imkansız gibi görünüyor olabilir ama çalışmak zorunda olduğun konuyu ne kadar seversen öğrenciyle öğrendiğin bilgiler beyninde o kadar yer edinir. Yani ne kadar eğlenceli bir şekilde, ne kadar pozitif bir şekilde ders başına oturursan o kadar eğlenceli bir şekilde devam edebilirsin. Bir de son olarak pozitif ve cesur olman lazım. Kendine güvenmen lazım. Bakın buradaki hiçbir öğrenci başaramayacak bir öğrenci değil. Şu anda karşımda hepinize bakıyorum. Başaramayacak öğrenciler değilsiniz. Yapamayacak insanlar değilsiniz. Kendinize inanmanız lazım, güvenmeniz lazım. Yapanlar sizden iyi değil ya. Değiller, gerçekten değiller. Sadece bu isteği yerine getirmeniz lazım canlarım. Evet, bizim dersimiz bu şekildeydi. İkinci ders, şimdi ara vermeyeceğim, tamam mı? Hemen kapatıp açacağım. Hemen kapatıp geliyorsunuz. Verimli ders çalışmayla ilgili size yirmi soru hazırladım. Eğlenceli bir şekilde oyun oynayarak çözeceğiz. Tamam mı? Hemen geliyorsunuz. Kapatıyorum. Hemen açıyorum. Aynı link. Aynı link tıklayıp geliyorsunuz. Koşun.